Bahtiyar odur ki, bahtiyar insan, mutlu, saadete kavuşmuş insan odur ki, gerçek bahtiyar, bu ittiba-ı sünnette hissesi ziyade ola. Sünnete tabi olmakta nafilesinden, farzından adet, adat-ı hasenesine kadar ne kadar hissesi varsa işte o o kadar bahtiyardır. Sünnete ittiba etmeyen insanlar ise tembellik ederse, tembelliğindense bu hasareti azime, çok büyük hasaret, çok büyük zarar. Hasareti azime. Tabi sünnete tabi olmamak demek farzıyla, vacibiyle, nafilesiyle. Peygamberimizin yaşadığı gibi yaşamıyor. Sebebi ne? Tembel, namaz kılmıyor. Tembel çünkü. Alıştıramamış nefsini. Büyük bir tehlike, büyük bir hasaretle karşı karşıya. Lakin ehemmiyetsiz görürse cinayeti azime. O işte büyük bir cinayettir. Ahiretteki cezası da ona göre olacaktır. Dünyada eğer bu halini terk etmezse, Peygamberin sünnetine tabi olmayı ehemmiyetsiz bir şeymiş gibi görürse bu büyük bir cinayettir. Tekzibi işmam eden tenkit ise Peygamberimizin sünnetini tenkit ediyor. Yalanlar gibi. Bak açıkça yalanlamayı saymıyor bile üstad. Öyle laflar ediyor ki örtülü yalanlama gibi. Bu ise dalaleti azimedir. Çok büyük bir sapkınlıktır. Cenab-ı Hak bizleri ve ehl imanı böyle hallerden korusun ve milletimizi de varsa bu yollara sapanları kurtarsın. Bütün alem İslam'ı, bütün Müslümanları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine yaşama aşkıyla, şevkiyle doldursun. Onu yeniden keşfetmeyi bütün insanlığa nasip eylesin en karib zamanda inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.